Koç, dinle. Bu hafta en büyük kazancın ne biliyor musun? O sıkı sıkı koruduğun kimliğinin çözülmesine izin vermek. Aşk hayatında o pembe gözlükleri çıkarmanın vakti geldi, gerçekleri gör. Kariyer alanında ise rekabet en sert noktaya ulaştığında en cesur adımı sen atmalısın. Unutma, 26 Ocak senin için bir milat. Kim olacağına işte tam da şimdi karar ver. Aslan, senin en büyük riskin 1 Şubat'taki dolunayda alkışı başarı sanmak olacak. Sakın bu tuzağa düşme. Evet, bu hafta liderlik etmen için önüne her fırsat serilecek. Ama şunu aklından çıkarma. Gerçek bir lider alkışı değil, elde edilen sonucu paylaşır. Sağlığına gelince kalbine ve dolaşım sistemine dikkat et. Pazar günü ise son 6 ayın muhasebesini yapma zamanı. Sana artık dar gelen o tacı çıkarıp at ve yenisini tak. Yay, senin bu haftaki en büyük riskin ne? O güvendiğin eski haritalar. Artık o haritaları yakma zamanı geldi. Aşk hayatında 28 Ocak civarı yeni bir macera kapını çalabilir, hazırlıklı ol. Kariyerde ise yurt dışı bağlantılı kapılar sonuna kadar açılıyor, o vizyonunu genişlet ve şunu bil, bu hafta bütün inançların test edilecek. Eğer verdiğin cevaplar hala eskilerle aynıysa oyunu kaybettin demektir. Boğa, dinle beni. Kurduğun düzen çöküyor ve senin en büyük riskin bu yıkıma direnmek olacak. İlişkilerde sırlar bir bir ortaya dökülecek. Bil ki dürüstlük tek çıkış yolun. Kariyerde ise o sürekli ertelediğin kararları artık almak zorundasın. Özellikle 27 Ocak'ta strese çok dikkat et. Evet, inşa ettiğin her şeyin sarsıldığını göreceksin. Ama bu bir son değil. Bu sana daha sağlam bir temel kurman için verilmiş bir emir. Başak, bu hafta en büyük kazancın kontrolü bırakmak olacak. Planların susacak, sezgilerin konuşacak. Aşk da o aradığın mükemmel kişi değil, gerçek bir insan karşına çıkacak ve bu seni şaşırtacak. Kariyerde ise taşıdığın o yüklerin altında ezildiğinin farkına var. 28 Ocak'ta o sorumlulukları başkasına devret. Çünkü bu hafta yüzleşeceğin şey başkalarının hataları değil, kendi yorgunluğun. Oğlak, eğer sadece veriye güvenirsen bu hafta kaybedeceksin. Bu kadar açık söylüyorum. Stratejine sezgiyi de eklemek zorundasın. Aile içinde ihmal ettiğin o bağları onarmanın tam zamanı. Kariyerde ise evet, yılın en belirleyici hamlesini yapma zamanı geldi. Ama dur ve kendine şunu sor. İnşa ettiğin bu yapının, bu imparatorluğun bir ruhu var mı? İkizler, senin için kural basit. Bilgi kirliliğinde kaybolursan bitersin. Hafta ortası yani çarşamba, perşembe, cuma ikili ilişkilerde çok kritik bir dönemeçtesin. Bu bir aşk ilişkisi de olabilir, önemli bir ortaklık anlaşması da. Salı günü otur, bütün finansal planlarını gözden geçir ve şunu aklından çıkarma. Bu hafta ağzından çıkan tek bir cümle, gelecekte imzalayacağın bir sözleşmenin temelini atabilir. O yüzden kelimelerini çok dikkatli seç.
Terazi, uyum bozulmasın diye haksızlığa göz yummak, işte bu. Bu haftaki en büyük riskin olacak. Diplomasini kullan, evet, onunla en zor kapıları bile açabilirsin ama şunu anla artık. Denge kurmak sürekli taviz vermek demek değildir. Denge, adil ve net sınırlar çizmektir. Bu hafta senden istenen tek şey o sınırları çizmen.
Kova, eğer mantık adına kalbinin sesini susturursan bu haftanın kaybedeni sen olursun. Aşk hayatında o çok mantıklı, düzgün giden ilişkin bir anda bitebilir ve sen kendini hiç beklemediğin, hatta arıza diyebileceğin bir tiple ani bir karar alırken bulabilirsin. Evet, bu bir yıldırım nikahı haftası olabilir. Kariyerde ise liderliği ele al. Bu hafta en radikal, en çılgın fikrini eyleme dök. Toplumun kurallarını boş ver, kendi geleceğinin kurallarını yaz.
Yengeç, sana tek bir uyarım var. Geçmişin sularında boğulma. O yüksek hassasiyetin var ya, bu hafta senin zayıflığın değil, en büyük gücün olacak. Yeter ki onu yaratıcı projelere yönlendir. Kariyerde hayalleri bırak, pragmatik ol. Ve artık o güvenlik ihtiyacını dışarıda aramayı bırak. Bu hafta sana verilen emir net. Kendi içsel kaleni inşa et. Akrep, elinde tuttuğun o gücü eğer yıkım için kullanırsan sonunda kendini yok edersin. Bunu bil. Ayın 27'sinde kariyer alanında ciddi bir güç savaşı tetiklenebilir. Sakin kalman ve stratejik oynaman şart. İçinde bastırdığın o öfkeyi al, bir spor salonuna ya da yoğun bir projeye aktar, yapıcı bir güce dönüştür. Unutma, bu hafta yüzleşmekten kaçtığın o en karanlık korkun aslında en büyük gücünün ta kendisi. Onu dönüştürmek zorundasın.
Balık, tam 14 yıllık bir rüyadan uyanıyorsun ve en büyük riskin uyanmayı reddetmek. Yönetici gezegenin Neptün artık senin burcundan ayrılıyor. Bu ne demek? İlişkilerdeki, finansal konulardaki o sis perdesi tamamen kalkıyor. Artık gerçeklerle yüzleşeceksin. İllüzyon bitti. Ama bu bir son değil, bu gerçeğin başladığı yer. Şimdi yeni yolunu çiz.
Bütün burçları konuştuk. Şimdi sıra sende. Bak, gökyüzü önüne bir senaryo koyar. Evet, ama kalemi tutan sensin. O bekle ve gör stratejisi var ya, işte o bu hafta itibarıyla sona erdi. Verilen emir çok net ve basit. Planla ve uygula. Kendine sor şimdi, bu hafta hangi hayalinin peşinden gitmeyi bırakıp onu bizzat inşa etmeye başlayacaksın? İkinci soru, o sığındığın hangi konfor alanı aslında senin en büyük hapishanen?
Ve son soru, başkalarından onay beklemeyi tamamen bıraksan, atacağın o ilk, o tek adım ne olurdu?
Cevaplarınızı merak ediyorum, yorumlarda buluşalım.